Değerli seyircilerimiz, Tiyatrolar Sokağı'na hoş geldiniz.
Bence de hoş geldiniz efendim.
Bugünkü konuğumuz oyuncu, yapımcı ve sunucu Nihan Kasal. Hoş geldiniz Nihan Hanım.
Hoş buldum beyler.
Artık Nihan diyebilir miyiz?
Lütfen.
Nihan, Tiyatrolar Sokağı'nın gediklilerinden biri. Geçen sene Kabaretto'da radyo arkası programını yaptılar. Tanıdığım biriyle. Gerçi sen orada biraz siliktin. Nihan daha çok öne çıkıyordu. Onun için yani hatırlamayanlar olabilir. Ömer de vardı o programda. Yani şovda.
Onu ben yazdığım için özellikle onu ön plana çıkarttım. Ben laf aramızda ben ona hep Nihan diyorum zaten.
Eyvallah. Ben de Nihan diyorum. Nihan aynı zamanda yine Kabaretto'da bir ilgi yarışmasını sunuyor bu sene. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gidiyor bir ilgi yarışması? Başladı değil mi?
Başladı, çok da hızlı başladı, çok da güzel başladı. Geri dönüşler çok güzel oldu. Çılgınca eğlendik.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz bu? Bir ilgi yarışması. Bilgi yarışması değil. Bir ilgi yarışması.
Evet, bir ilgi yarışması 6-8 kafası iftiharla sınıyor efendim ama
Harika.
Ne güzelmiş. <laughs>
bilgiyi değil ilgiyi sınıyoruz o yarışmada.
Ne demek yani? İlgiyi sınamak ne demek?
Soruların hepsini ben hazırladım ve hiçbiri hani dağlar paralel midir, yok bilmem kaçıncı padişah kimdir falan gibi böyle klasik genel kültür sorularından oluşmuyor. Böyle biraz antin kuntin, böyle biraz alttan alalım üstten verelim falan gibi sorular. İlgisi varsa o meseleye biliyor insanlar onu.
Ha.
Yoksa bilmiyor.
Görüşemedim. Peki mesela örnek bir soru, yani kafamızda canlanması için.
Gırgır şamata.
Şimdi bir şey hepimizin, seyircilerimizin de kafasında bir şey canlanmıştır ama bir örnek soruyla bizi şey yapabilir misiniz? Çok spoiler olmazsa yani.
Aydınlatabilir misiniz?
Aydınlatalım. Mesela geçtiğimiz yarışmanın ilk bölümünün son sorusuydu ve sadece bir kişi bildi salonda.
Acaba nedir nedir? Sorar mısınız efendim bize de?
Kendisinin Karanlık Dünya filminde oynadığını, Atatürk'e yazdığı şiirle bayağı bir gündem olduğunu ve birkaç bilgiyi daha vererek bu şahsın kim olduğunu sorduk mesela.
Bunu bilemeyen çıktı mı peki?
Çıktı.
Çıktı. Çünkü
Bilen bir kişi.
<laughs> şıkları da ben hazırladığım için orada Fakir Baykurt'u görenler hey a dediler.
Bilen bir kişi peki.
Oysa ki Aşık Veysel'di. Ama bunun için işte biraz hani ilgili olunması, bu kadar önemli bir Türk ozanıyla alakalı hani bir nereliymiş, neymiş, nereden gelmiş falan gibi bu bir ilgi meselesi.
Hı hı.
Kimsenin genel kültürünü sınayıp da yermiyoruz. Ama salonda sadece bir kişinin bilmesi de tabii enteresan oldu.
O kişi de Sivaslıydı hocam.
<laughs>
Yani oradan bildi.
Ha, oradan bir. Peki bu gösteri Kabaretto'da her hafta ne günleri?
Şu an her hafta değil.
Her hafta.
Şimdi bir sonrakini 25 Ekim'de yapacağız. Çarşamba günleri.
Çarşamba.
Bir de biz başka oyunlarda oynuyoruz bu arada.
Hı hı.
Sessiz sinema oynuyoruz, tabu oynuyoruz. Bunları böyle dönüşümlü bir hafta birini oynayalım, bir hafta birini oynayalım. Maksat Bodrum'u şu anda oynatarak eğlendirmek. Çünkü burası Tiyatrolar Sokağı muhakkak ki. Fakat o ilginin tiyatroya yetmediği yerde burada sadece tiyatro var diyerek eğer yolları aşındırmamaya karar veren olursa bakın bunlar da var gibi böyle ekstra eğlenceler yarattık aslına bakarsan.
Evet.
Buradan çıktı.
Önemli olan sokağa bir şekilde girmeleri. Sokağa girdikten sonra zaten sokağı seviyorlar.
Tabii.
Bir daha çıkamıyorlar ama o ilk adımı atmaları lazım.
Kesinlikle öyle.
İster bir ilgi yarışmasıyla, ister bir oyuna gelerek önemli olan mekanları tanımak.
Kesinlikle.
O üç mekanı, Bodrum Deneme Sahnesi, Kabaretto ve Tiyatro Akla Kara Bodrum'u önce bir görmeniz lazım.
Efendim ben bir soru sormak istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Buyursunlar.
Estağfurullah.
Bu bir ilgi
Pardon bir şey. Ha tamam sor. Pislik yapmış.
anlıyorum sizi. Evet, bir ilgi yarışmasının hani yapımcılarından birisini de tanıyorum ya.
Evet.
Özellikle bir şey sormak istiyorum. Bu yarışmayı yaparken sadece eğlendirmeyi mi düşünüyorsunuz? Yoksa bir teması var mı bu yarışmanın? Bir manası var mı? Neden yapıyoruz bu yarışmayı?
Güldürürken düşündüren... <laughs> Yani hazırlanan soruların içerisinde muhakkak ki bir şeyleri de merak ettirelim. Hani burada duyduktan sonra bir neymiş diye belki girilir bakılır. Ha öyleymiş denilir. Mesela günlük hayatta çok kullandığımız ama anlamını bilmediğimiz yine sorulardan birini söyleyeyim mesela. Görürsün Hanya'yı Konya'yı diye bir laf çok kullanırız.
Hanya nedir?
Hanya nerededir mesela?
Hı hı.
Nerededir? Dö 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 dö.
Bir dakika, ben biliyorum bunun cevabını biliyorum da.
<laughs> Ama şıklar olması lazım. Bu tabii şimdi hileli oldu.
Ama gerçekten bu benim araştırdığım bir konuydu.
<laughs>
Araştırdığım bir konuydu. Ama şimdi bu adam Girit diye kopya verdi ama <laughs> hiç zannetmiyorum ki doğru olsun.
Doğru dedi.
Ha?
Yok, doğru dedi. Aa!
<laughs> Yani dostuma hiç güvenmemeyi öğrettiler bana çünkü hayatta.
Sandığın kadar da kötü bir adam olmayabilir aslında.
Anladım.
Hani biraz yakından tanısan.
Yok, kötülükten değil yani şey olarak. <laughs> Karakter bakımından.
<laughs> Hani
Adam hep Brutus'lerle yaşadığı için <laughs> yapacak bir şey yok yani.
evet. Bunun gibi böyle günlük hayatta sürekli kullandığımız, ben zaten biliyorum deyip es geçtiğimiz şeyleri de hani hiç merak edildi, bakıldı mı, soruldu mu?
Aha.
İlgi işte bak sen ilgini çekmiş.
Hanya diye girmişsin bakmışsın, her ne kadar çok doğru bakamamış olsan da.
Yani hayır, hatırlamıyorum sadece.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bir de çark var efendim orada gördüğüm kadarıyla. O nedir? Çok renkli bir şey o.
O da evet, hediye çarkımız. Kurayla seçiyoruz yarışmacılarımız arasından. Gelen çarkı çeviriyor. İçecek kazanma ihtimali var, hediye kazanma ihtimali var. Ama bunları kazanmak için bir şeyler yapmak durumunda kalma ihtimali var.
Oo, süper.
O da dans etmek, şarkı söylemek gibi böyle eğlenceli şeyler.
Harika, harika.
Sahnemiz çok eğlenceli. Herkes mutlaka evet bir şeyler de kazanıyor.
Hoşça vakit geçiriyorsunuz.
Böyle çam sakızı, çoban armağanı, ufak tefek.
Harika.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Boş yok yani o şeyde. Değil mi efendim?
Emeğinize sağlık.
Bir de ben
Sizin de yapımcı ortağınızın da ellerine sağlık.
sağ olsunlar, ben de bir ara onu söylerim <laughs> arkadaşa. Bir de efendim sizi başka sahnelerde de görüyoruz biz.
Evet, tiyatro.
Bir dilden dile dolaşma durumu var.
Evet.
Nihan Kasal hanımefendinin bir oyunda oynamışsınız galiba.
Evet, bu kış Tiyatro Akla Kara'nın teveccühüyle Kırık Ney adlı oyunda ben de onlarla birlikte sahnedeyim.
Şeref veriyorsunuz efendim.
Vildan rolüyle.
Vildan karakteri, çatlak karakterimiz. Kırık Ney, bir Neyzen Tevfik hikayesi. Neyzen Tevfik'in öldüğü gün başlıyor oyun. Ve cenaze töreninde de çok spoiler vermeyelim, bir şeyler oluyor ve bir aşk hikayesi dönerken de paralelinde de Neyzen de ortalıkta dolaşıyor. İşte orada Nevbahar karakterinin en yakın arkadaşı Vildan'ı da oynuyor. Nevbahar'ı Aslı Kobanbay oynuyor. Vildan'ı da Nihan Kasal oynuyor. Nasıl oyun geri dönüşleri? İki oyun oynadık.
Oyunun geri dönüşleri mükemmel ama buradan sevgili Aslı Kobanbay'a seslenmek istiyorum. Kostümlerimizi de o mükemmel bir şekilde ayarladı.
Hı hı.
Fakat beni öyle bir giydirmişsin ki sevgili Aslı, benim oyunculuğum değil sürekli kostümüm gündemde. <laughs> Ne kadar güzel, ne kadar yakışmış, ne kadar zarif. Çünkü genelde hani bir de böyle spor giyinme falan alışık olduğu için izleyen dostlarımız.
Aha.
Her çıkan ay aynı sen, o kadar tatlı karakter, o kadar güzelsin. Ama yani daha oyunculuğumla ilgili hiçbir şey konuşulmadı. Sürekli fiziğimle gündeme gelmek istemiyorum. Aslıcığım teşekkür ediyorum ama böyle bir handikap.
Evet, oyun 50'lerde geçiyor. Aslı da o dönemi çok iyi araştırdı. Kostümlerimiz evet.
Müthiş, evet, ellerine sağlık. Harika tercihler olmuş.
Önemli olan seyirci olabildiğince o anı doğru yaşatmak. Bizim sorumluluğumuz bu. Elimizden geleni yapıyoruz. Çok da keyifli bir oyun oldu. Hepinizin emeğine sağlık. Bu arada yine bu adamdan da bahsetmedik. Ömer Bey de bu oyunda oynuyorlar. O da Ateş Usta, bir ney ustası. Zaten Nevbahar'ın işte aşık olduğu karakter.
Yalandan yani.
Yani ama çok havalı bir şey. Ateş Usta, bir neyzen ustası. Öyle keyifli geçiyor. Peki geçen sene de yine ikinizin bir gösterisi vardı. Yine Kabaretto'da radyo arkası.
Evet.
Onun öncesi de bir radyo programı vardı.
Evet, oradan zaten çıktı. Çünkü radyoda yaptığımız program tabii Radyo Halikarnas.
Hangi radyoydu? Radyo Halikarnas. Hı hı.
Orada 6-8 Kafası adıyla yaptığımız programdan bu kültür sanat oluşumu 6-8 Kafası doğmuş oldu aslına bakarsan. Çok da değerli sanatçı dostlarımız da katıldı. Onlarla birlikte ortak bir şeyler de yapmaya başladık ama temelini Radyo Arkası adlı burada Kabaretto'da yaptığımız program kabare tarzında bir tiyatro oyunuydu ve farklı farklı konuklar ağırladık her seferinde.
Hı hı hı.
Bayağı şarkılı, türkülü, onun da geri dönüşleri çok güzel, çok keyifli. 41 oyun
Evet.
Evet.
oynadık, evet, İzmir ve Datça turnesiyle beraber. O da çok keyifli bir sezondu.
Kabaretto'da sizin dışınızda da birçok gösteriler oluyor. Stand-up gösterileri oluyor. Doğaçlama gösterileri oluyor.
Kabaretto Bodrum'un aslında performans merkezi, gösteri merkezi şu anda.
Hı hı.
Birçok farklı, birbirinden farklı etkinliğin bir arada bulunduğu bir yer. Onun da mutlaka takip edilmesi gerekiyor.
Tayfun Oral değil mi sahibi?
Evet, evet Tayfun Bey.
Tayfun'a da buradan selamlar.
Selamlar. Yani selamlar. <laughs>
Emeğine sağlık, yatırımına sağlık. Bize böyle güzel bir mekan kazandırdığı için ona da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben bir şey daha belirlemek istiyorum efendim.
Buyurun.
Sen hiç... Heh, pardon. Evet.
Israr ve inatla belirlemek istiyorum efendim.
Buyurun.
Bu bir ilgi yarışmasından önce hep şöyle bir gelenek haline getirdiğiniz bir şey var efendim. Bodrum'da yaşayan öyle ödüllü fakat bilinmeyen, yani dünyanın bildiği ama Bodrum'un pek bilmediği sanatçıları, yazarları filan davet ediyorsunuz efendim.
Evet, o ikinciyi yapabilirsek ki sevgili Serpil Devrim konumuz olacak.
İlkine kim gelmişti efendim?
Setenay Özbek konuk oldu kitaplarıyla birlikte. Yarışma öncesinde burada bir imza günü, söyleşi gibi daha minik tabii ki onların kendi programlarından çok aynı olmamak kaydıyla. Böyle burada onların da dostları, okurları gelip sohbet edip, kitaplarını imzalayıp, kitaplarını edinip konudan uzaklaşmadan o haşrolabiliyorlar Ömer Hocam'ın deyimiyle.
İç içe geçti yani.
Evet, sonrasında da muhakkak her oyunda o yazarımızla ilgili bir sorumuz oluyor zaten. Ama bu bir sorudan ziyade tabii ki tanıtıcı, özetleyici, çok haklarında öyle 3 satıra sığdıracak kadar az şey olmasa da.
Evet.
Sonra da kitaplarını hediye ediyorlar okurlarına. Bu da böyle bu gene yarışmanın hediye konsepti dahilinde bir uygulama diyebilirim.
Yani şöyle, aslında bu Tiyatrolar Sokağı'nda yapmaya çalıştığımız etkinliklerden bir tanesi de bu oluyor şu anlamda. Hem tiyatroyla tanışmalarını daha kolaylaştırmak için bu Tiyatrolar Sokağı var.
Hı hı.
Hem de burada yaşayan sanatçılarla Bodrum halkını tanıştırmak, kaynaştırmak, tanıtmak birbirlerine anlamında çok değerli bir şey yapıyorsunuz. Bu yüzden de tebrik ediyorum efendim. Sizi ve diğer yapımcıyı.
Şimdi Bodrum'daki sanatçılarla ilgili bir tespitte bulunmak istiyorum. İşin gırgırından çıkıp. Bodrum'da sanatçıların ortak bir özelliği var. Dünyaya küsmüşler ama hayata küsmemişler.
Yani büyük şehirlerden kaçmış bir grup. Zaten herkes birbirini bir şekilde tanıyor.
Evet.
O keşmekeşten, metropol hayatından kaçmışlar. Fakat hayata küsmemişler. Üretmeye devam ediyorlar.
Evet.
Ama bir inzivai bir durumda var.
Geri planda evet.
Ama filan. Onun içinde tabii çok mütevazı insanlar. Ve büyük cevherler var içinde. Onun için böyle bir çalışma yaptığınız için sizi ayrıca tebrik ediyorum Ömer Bey. Nihan Hanım,
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim.
saygılar efendim.
Yani neticede hep söylemeye çalıştığımız ya da gündemde tutmaya çalıştığımız şey hem tiyatro, değil mi sevgili hocam, hem de sanat.
Peki. Tabii.
Bunların hepsi insanı oluşturan, insanın kalibresini, kalitesini yükselten değerler.
Evet.
Değil mi efendim? Bunun için bizim elimizden ne geliyorsa yapmakta boynumuzun borcu.
Evet, yani bundan tad almaya bakmak lazım. Bundan tad almayı bilmeyenlere tad almayı öğretmek lazım. Yani bu kereviz meselesi gibi.
Kereviz yemesini efendim, değil mi?
Yani hani adama diyorsun ki işte kereviz sever misin? Sevmem diyor. Hiç yedin mi? Hiç yemedim diyor. Yani böyle örnekler var. Adam hayatında tiyatroya gitmemiş. Davetiye veriyorsun falan. Ben gelmem, tiyatroya gelmem diyor. Niye? Ben tiyatro sevmem diyor. Hiç seyrettin mi? Hayır diyor.
Yok.
Yani bu algıyı kırmak lazım. Tabii bu algının çok üstünde seyircilerimiz var. Zaten tiyatro seyircisi olan, mekanları zaten takip eden, sosyal medyadan. Zaten elimizde bir tek sosyal medya var.
<laughs> Evet.
Başka bir tanıtım gücümüz yok.
Bir de artık burası var yani.
Tabii.
Ne kadar seyrederlerse o kadar iyi. Ayrıca hocam şeyi de söylemek istiyorum ben.
Ama Kent TV'ye de bir kere daha teşekkür etmek istiyorum ben. Yani Kent TV bize, değil mi?
Tabii efendim.
Bu programı sağladı. Sesimizi duyurmamıza destek oluyorlar. Kent TV'ye de buradan şapka çıkarıyoruz. Şapkamızı.
Ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir de Kabaretto'ya da, değil mi, mekan sağladığı için.
Aynen. Tabii ki. Tabii ki.
Yönetmenimize daha sonra bilahare biz baş başayken teşekkür ederiz.
Yönetmenimiz hep gizli kahraman. O hiçbir zaman kamera önüne çıkmıyor.
O gizli, evet. Bir de bu festival boyunca Sayın Hocam ben size de söyleyeyim, hanımefendi size de söyleyeyim.
Tabii.
Çok güzel bir katılım vardı Bodrum seyircileri açısından diye gördüm.
Evet.
Çünkü hep kapalı gişe oynandı. Özellikle Kırık Ney, Üç Kafadar
Bütün oyunlar.
ve Karmaşık İlişkiler, evet gibi hepsi gayet güzel teveccühlerinden dolayı da ben Bodrum halkına, çok tiyatro severlere çok teşekkür ediyorum.
Bodrum dönemi, evet. Evet. Bu sezona hızlı girdik.
Sizin de müsaadeniz. Güzel girdik. İnşallah böyle devam eder.
Daha yeni projeler de var. Mekanların hepsi yeni projeler de üretecekler. Yoğun bir şekilde sezona girdik ve keyifli bir sezon geçireceğimizi umuyoruz.
Desteklendiği sürece zaten muhakkak ki güzel işler çıkacaktır. Şimdi az önce dediniz ya hani tiyatroyu izlememiş bile sevmiyor. Aslında biraz da Yanlış istihbarattan olabiliyor. Sonuçta her sanat işi de müthiş diye bir şey elbette ki yok. Herkesin emeği ayrı. Ama bu Tiyatrolar Sokağı böyle desteklenmeye devam ederse bayağı ülke çapında sesini duyuracak işler bile yapılır bu minik cep tiyatrolarında diye düşünüyorum ben.
Evet, evet, keyifli. Yani işte hep biz Off-Broadway örneğini veriyoruz ya, Broadway Off-Broadway.
Ne kadar güzel. Evet.
Burası bir Off-Broadway sokağı oldu.
Evet.
Böyle bir de küçük mekanların bir özelliği var. Yani büyük mekanda olmayacak bir nefes alışverişi var. Şimdi seyirciyle sen şu mesafede durduğunda senin aldığın nefesin enerjisiyle aynı nefesi alabiliyoruz. Şimdi arada 20 metre olan salonlar var. Adam büyük sahne oynuyor falan ama oradaki ilişki başka bir şey yani. Onun
Seyirci orada otururken duyduğum heyecanı ben biliyorum canım. Güp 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 güp.
<laughs> değil mi? <laughs> Evet, bazı şeylerimiz de var ya, hani tam seyirciyle burun buruna geldiğimiz anlar var falan. Bunlar tabii keyifli tecrübeler. O küçük mekanın
Güzel şeyler ama ya
Çok güzel.
keyfi de o.
insanı insanca insanla hani anlatma meselesi var ya, evet, diz dize göz göze hakikaten öyle etkinlikler, oyunlar oluyor ve çok da güzel. Ben Kırık Ney devam ediyor efendim, onu da söyleyeyim. Her hafta Cuma günü Akla Kara Bodrum'da devam.
Evet. Kırık ne?
Efendim Üç Kafadar.
Üç Kafadar'da her çarşamba orada bir ilgi yarışmasıyla bir hafta bir ilgi yarışmasına, bir hafta Üç Kafadar'a gelebilirsiniz. <laughs> Aynı gün Tiyatrolar Sokağı'nda keyifli bir şekilde sürüyor.
Efendim peki önümüzdeki günlerde bir projemiz var mı? Yoksa bu bir ilgi yarışmasını mı geliştirme düşüncesindeyiz?
Şimdi dediğiniz gibi çok hızlı girdik bu sezona. Bu hızla böyle bir yandan oyunumuz, bir yandan yarışmamız daha yeni başladı. Şimdilik bunları geliştirelim, seyircimizi arttıralım, daha çok insana ulaşalım ama tabii kafa durmadığı için biz de sürekli böyle başka ne yapalım, başka ne yapalım diye. Daha bu sezon bitmeden neler başlar diye düşünüyorum bir yandan da.
Çünkü çok duran bir hanımefendiye benzemiyorsunuz. Hep <laughs> bir koşturalım filan. Değil mi efendim?
Öyle diyorlar. <laughs>
Peki, çok teşekkür ederiz Nihan.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık. Şeref verdin.
Bu programı yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Çok da keyifle seyrediyorum. Tabii bu bölümü daha bir <laughs> keyifle seyredeceğim diye düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Ben birkaç kere daha seyredersin diye düşünüyorum. Bunu. Evet.
Hadi programı kapatalım, bitiyor.
Neler söylüyorsun? Hoş geldin tekrar. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok hoş bulduk.
Efendim,
Efendim, Ömer Özkoca ile biz her hafta buradayız. Tiyatrodan bahsedeceğiz, sanattan bahsedeceğiz. Tiyatrodan bahsedeceğiz çünkü tiyatro iyidir.
çünkü tiyatro iyidir.